Oo Nermin. Hayırdır? İşimi hallettin herhalde hemen aradığına göre. Ya mutlu bir haber vereceksin bana ya da gece rüyanda gördün beni ha?
Ne rüyamda göreceğim seni ya? Münasebetsiz münasebetsiz konuşma.
Şş, Nermin sakin ol, celallenme hemen. Aramana şaşırdım, sürpriz oldu o yüzden diyorum.
Şaşırmış birine göre çenem fazla çalışıyor Sado.
Sen sıkma canını Nermin. İcap ederse 24 saat çalışır benim çenem. Hayırdır? Anlat bakalım. Sen kimsenin babasını sormak için aramazsın.
Havva ile aramı yeniden yap demiştin ya.
Evet.
Yaparım.
Güzel. Dinliyorum.
Ama bunun için son bir şansın var Sado. Senden bir iyilik yapmanı isteyeceğim.
Ya Nermin, senin şartsız çalışmayacağını biliyordum ben zaten. Biliyordum. Evet. Söyle bakalım, dökül, dinliyorum.
Anlatacağım. Ama bunu bizzat senin yapmanı istiyorum. Çünkü başka hiç kimsenin haberi olmamalı. Bunu sakın unutma.
Mehmet de iyileşti sayılır çok şükür.
Çok şükür de pek de iyileşmiş sayılmaz yani. Baksana yürüyemeyebilir diyorlar ya.
Önce önemli olan kefeni yırtmasıydı Haki. Onu diyorum ben.
Kızım kefeni yırtmak falan bunlar nasıl tabirler ya? Yedi kat yabancıdan bahseder gibi.
Konumuza odaklanalım Haki. Boş ver sen şimdi gereksiz ayrıntıları.
Ne konusu?
Nasıl ya? Eski gündemimiz ortadan mı kalktı?
Eski gündemimiz?
Güneş'le konuşacaktın. Ayşecik'le ilgili. Koruyucu aile meselesi hani. Yok. Aa ne oluyor sana Haki? Mehmet vuruldu, senin hafızan gitti ha. Konuştuk ya bütün bunları.
Yok tamam ya konuştuk da ya şimdi sırası mı Allah aşkına ya?
Anladım ben seni Haki, tamam.
Ne anladın?
Tamam Haki, anladım seni.
Kızım ben kendimi anlamadım şu an. Sen beni nasıl anladın?
Sen bana anne falan olamazsın diyorsun.
<laughs> Kim diyor ya?
Sen diyorsun Haki. Sus. Benim bu işi becerebileceğime inanmıyorsun. Hamile kalamadım diye başka bir çocuğa da bakacağıma inanmıyorsun. Düşünmüyorsun böyle şeyler.
Ayla saçma ben söylemedim ki ben böyle bir şey. Ne diyorsun saçma? Aa olur mu ya?
Sus. Anladım ben seni. Sen artık beni sevmiyorsun. Şimdi gidip ağlayacağım. Sen gör.
Evet kasap, dinliyoruz seni. Nedir ikimiz de konuşmak istediğin?
Hep çok kalabalıktı Osman Bey. İkinizi birlikte bir türlü tek yakalayamadım. O yüzden de
Konuya gelelim lütfen.
bildiğiniz gibi kurşun omura çok yakın mesafeden geçti. O yüzden de zaman zaman çok şiddetli ağrıları olacaktır. Zedelenen sinirlerin düzelmesi çok zaman alabilir.
Başka bir yöntemi yok mu? Dünyanın herhangi bir yerinde bir hastane, bir tedavi.
Biz yapılması gereken her şeyi yaptık Osman Bey. Evet, bir ameliyat daha yapabiliriz. Ama çok riskli. Çünkü tamamen felçli kalma durumu da var. Evet, belki yürümesi fizik tedaviyle çok uzun zaman alabilir. Ama yine de en risksiz yolu o.
Tamam kasap, sen çıkabilirsin.
Tamam, sonra konuşuruz.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Evet. Çağırdınız geldim. Ne anlatacaksın alelacele Ayla, hadi konuş.
Şimdi Güneşciğim ben sana kısaca özet geçeyim hemen.
Evet, özellikle burası çok önemli. Özet geçersen hepimiz için çok iyi olur Ayla'cığım.
Sus Haki. Şimdi Güneşciğim biliyorsun bizim çocuğumuz olmuyor. Neden olmadığına dair doktorların da bir fikri yok. İkimiz de defalarca test yaptırdık. Hiçbir sorun görünmüyor ama olmuyor işte. Ha neyse ne, zaten biz bu durumu kabullendik. Vardır bir bildiği Allah'ın dedik. Allah'ın takdiri dedik. Yapacak bir şey yok dedik ama içimizdeki bu çocuk özlemini bir türlü dindiremedik Güneşciğim. Bak inanır mısın ben ta 4 yaşından beri evde bebeklerle oynarken hep anne olurdum kız Güneş. Gerçekten. Mesela arkadaşlarımızla oynarken de hep anne olurdum. Hep anne sorumluluğu üstlenirdim ben biliyor musun? Bak gerçekten yemek yapardım bir şey. Hep ben, hep ben yani. O içimdeki duyguyu Allah bana vermiş yani inanır mısın? Gerçekten böyle düşünüyorum şimdi. Bir bakıyorum diyorum ki aa Ayla sen anne olacaksın kız diyorum. Aynada anne, anne, anne diyorum kendime yani öyle. Neyse yani sonuç olarak Güneş'cim biz bu Ayşeciğin koruyucu ailesi olmak istiyoruz. Hani eğer sen araya girersen o pis dayısıyla yengesi de ikna olur diye düşündüm ben. Öğretmenleriyle falan da konuşuruz. Ne bileyim sen de prosedürler nedir ne değildir bildiğin için ben sana sormak.
Tamam, tamam. Ben anladım Ayla. İnan bana buradaki güzelim kütükler bile anladı. Dayım zaten bitirmek üzere. Tamam. Ben konuşacağım.
Ama öyle hızlı bir şey beklemezsin. Ayla, Ayla ne oldu?
Sakin sakin Güneş, otur, otur. Böyle stresli olduğu zamanlarda böyle midesine vuruyor. Birkaç gündür hep sıkıntılı ya. Her gece, her gece öğürerek uyanıyor biliyor musun?
Ciddi misin ya? Değişik bir kadın.
Ya bana mı anlatıyorsun ya?
Dayı,
Ben canım.
ben sana bir şey soracağım.
Sor gülüm.
Bizim trafik kazasının başka bir hikayesi olabilir mi sence?
Nasıl başka bir hikaye?
Annemle babamın bir düşmanı olabilir mi mesela? Bu kaza değil bir sabotaj hikayesi olabilir mi?
Ne diyorsun ya sen? Dayıcığım senin bunlar nereden aklına geliyor? Nasıl fikirler ya bunlar? Ya gözünüzü seveyim bari insanları yattıkları yerlerde falan rahat bırakın ya. Olur mu böyle şey? Hadi gel geçelim artık içeri. Hem bak ne diyeceğim, gelmişken bir ara Mehmet'i de gör tamam mı? Sonra geldi görmeden döndü falan olmasın. Tamam bir ara gör yani hadi.
Ay, iyi de teyzem.
Ya teyzeni hallederiz bir şekilde, karşılaşmazsınız. Hadi dayıcığım geçelim.